Merhabalar, ben Enes. Ee, V R Tedavi firmasının yöneticisiyim. Yanımda Yunus Şahin var ve Esat Şahin var. Ee, biz beraber V R Tedavi firmasının kurucularıyız. Bugün biraz projenin ortaya çıkış hikayesinden bahsedeceğiz.
Sürecin nasıl başladığıyla ilgili biraz bir giriş yapayım, sonra bayrağı sana devredeceğim her zamanki gibi.
Estağfurullah.
V R tedavi platformunu geliştirmek aşağı yukarı bir iki bin on yedilere falan dayanıyor. iki bin on yedide senin kardeşin, iki tane de kızım var. <laughs> F M S hastası. Çok ağrılarla e, boğuştuğu bir dönemde tedavi süreciyle ilgili birçok yerden çözüm aramaya çalıştık. Birçok hastanelere. Bu çözüm süreçlerinde bir çözüme ulaşamadık. Yani işte Denizli'de başladı serüven. Çok rahatsızlanmıştı. Ben Sakarya'daydım. Onu Denizli'ye göndermiştik tatile. Denizli'de e, aşırı rahatsızlığından, rahatsızlandığından dolayı beni çağırdılar. Ben Denizli'ye gittim Sakarya'dan. Ee, orada ağrıdan artık ağlamaktan gözlerinde yaş kalmadığını görünce Denizli Hastanesi'ne götürdüm. Orada bir çözüm olmadığını söylediler. Ee, oradan Sakarya'ya gelmemiz gerektiğini söylediler. Sakarya'ya geldik. Burada da e, e, yani bu tedaviye bir sonuç olmadığı söylendi. Ee, sonra İzmit Umuttepe Hastanesi'ne sevk ettiler bizi. Biz İzmit Umuttepe Hastanesi'ne gittiğimizde de orada da e, aşağı yukarı üç dört gün boyunca o ağrıyı bir türlü dindiremediler. E, yani çıkış hikayesi kardeşinin rahatsızlığından başlıyor aslında. E, o dönemlerde yazılım şirketim var zaten kendimin.
Hı hı.
E, yani sağlık sektöründe e, bu tür sorunlara, bu tür e, rahatsızlık yaşayan kişilere nasıl çözüm bulabiliriz? Bunlara nasıl bir e, katkıda bulunabiliriz süreçlerini e, devamlı incelerken, takip ederken e, işte araştırmalarımızın sonucunda e, Esat'la ve seninle yaptığımız istişarelerle birlikte süreçte buraya kadar geldi. E, yani başlangıç hikayesi oradan başlıyor. Nasıl gelişti? E, süreç, e, yani V R tedavi aslında nasıl oluştu kısmını sen anlat şimdi. Onu senden dinleyelim.
Yani nasıl oluştu kısmı aslında dediğin gibi bizim, e, ailevi bir problemimizden dolayı kaynaklanıyor. E, ortada bir umutsuzluk, bir acizlik vardı. Bir tedaviye ihtiyacı olan bir hastalık var ortada ve bunu, e, herhangi bir hastanede çözemiyoruz. Teknolojinin gelişmemişliği, bizim geride kalmışlığımız, bunu nasıl daha çok ileri alabilirdik? Biz buna nasıl bir çözüm üretebilirdik? Çünkü biz teknolojinin kalbindeydik, yazılım şirketindeydik. Senin e, yazılım firmanında ben zaten stajyer olarak başladım. Mutfaktan geliyorum. Sürekli bir Ar-Ge projesi vardı kafamızda. Ar-Ge projeleri vardı hatta. Bir dünya Ar-Ge projemiz vardı. Bunlar kendi kendine yavaş yavaş ilerleyen projelerdi. Bu sorunla, bu sorun seni uyutmuyordu. Hepimizi huzursuz ediyordu. Yani evdeki uykusuz gecelerden buraya kadar geldi süreç. Yani buraya gel- kadar gelen kısımda da biz bunu sürekli sürekli tartıştık seninle ve sen buna bir çözüm arıyordun. Bir baba olarak aslında bir çırpınışın vardı ve ben de aynı yerde çalıştığımız için buna maruz kalıyordum. Yani babanın bu durumda kalmasını hiçbir evlat istemez. Biraz da maneviyata döndüğümüzde. E, bu süre zarfında benim üniversite dönemim geldi. Ben üniversiteye gittiğimde işlerden biraz uzaklaşıp kendimi daha çok araştırmaya verebileceğim bir zaman yarattı. Üniversitenin en güzel yanlarından biri. Bu süre zarfında işte bu nasıl bir tedavi yöntemi uygulayabiliriz? Ee, yeni teknolojik sağlık alanında neler var? Biz böyle sorunları tedavi edebilir miyiz kısmına daha fazla derinlemesine dalabildim bakıldığında. Sonra ortaya V R tedavi diye bir şey çıktı. Yani Dünya Sağlık Örgütü tarafından kabul edilmiş bir e, ilaç, hastalık. Hastalığın çözümü. Ama bu Türkiye'de yok. Yani Türkiye'de yeni gelişmeler Türkiye'ye bir on yıl geriden geliyor bakıldığında biraz. Ee, biz bunu nasıl burada uygulayabilirdik? Böyle acizlikleri, böyle umutsuzluklara nasıl bir umut ışığı yakabilirdik? Aslında bunun peşinden koştuk biraz da. Ee, üniversiteden geldikten sonra böyle bir projenin aslında temelleri oluştu. Neler yapacağımı, nasıl ilerleyeceğimizi, bu V R gözlüğe tedavi sürecinin nasıl entegre edilebileceğini biraz tartıştık. E, bu süre zarfında senin de büyük desteğinle ben sana planımı anlattım. İşte dedim ki Teknokent'e girelim, işte S T K'larda biraz aktif rol oynayalım. Süreç böyle ilerledikten sonra biraz ismimiz duyulursa Teknokent'e girmemiz belki de daha kolay olur. Çünkü Teknokent'e nasıl girilir bilmiyoruz yani. Biz Sakarya'da niş bir e, saat şirketiyiz ortada bakıldığında. Çok bir şeyimiz yok. Evet, tabii ki nitelikli projelerimiz var ama e, Teknokent denildiğinde o ismin arkasında devlet olunca insan biraz nasıl girilir, ne olur diye bir arayışa giriyor.
Yani bu Teknokent sürecinin başlaması e, aslında şey şeye dayanıyor. Hani bir korku değil, bir umut.
Evet.
E, yani biz daha çok burada e, kendimizi daha çok geliştirebiliriz. E, bu süreç bize daha çok katkıda sağlayabilir kısmıyla e, Teknokent aklımıza geldi.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani
Yani biz kendi şirketimizde de bunu geliştirebilirdik ama buradaki imkanlardan faydalanmak, e, bu Teknokent sürecini e, yapacağımız e, Ar-Ge projelerinde e, güzel organize edebilirsek e, sürecin daha hızlı ilerleyeceğini düşündük ki nitekim de öyle ilerliyoruz yani.
hı hı. Hı hı. Ya şöyle de bir şey vardı. Teknokent diye bir isim var ve buradan Ar-Ge projeleri çıkıyor.
Evet ve biz hiç Teknokent'i tecrübe etmemiştik.
Öyle bir Kesinlikle yani böyle bir firmayla çalışılmadı, böyle bir iş yapılmadı. Evet, orada Ar-Ge projeleri çıktığını biliyoruz. Devlet tarafında güzel katkıları olduğunu da biliyoruz. İşte Ar-Ge projelerine destekleri olduğunu da biliyoruz. Madem böyle bir projeye girişmeye göze aldık, e, madem böyle bir yola gireceğiz, e, o zaman destekli girelim. Kendimizi de çok yıpratmayalım süreçte.
Ama yani Teknokent'le ilgili hiçbir şey bilmiyoruz.
E, kesinlikle.
Yani biz bir Ar-Ge projesinin nasıl geliştirileceğini daha yeni yeni tecrübe ediyoruz. Yani biz üç aydır falan Teknokent'teyiz.
Kesinlikle evet. Evet.
Bu süreç tamamen bize yabancı.
Hı hı.
Yani burada yaşadığımız olumlu olumsuz bir sürü anı da biriktiriyoruz aslında.
Kesinlikle. Evet.
Bu tecrübeye insanların da çok merak ettiği bir şey. Hani bu alanda buralarda olmak isteyen birçok genç arkadaş, genç girişimciler var.
Kesinlikle. Evet, evet.
Onlar da aslında sürece bizimle birlikte eşlik ettiklerinde bu videoların devamı geldikçe süreci takip edecekler aslında bir nevi.
Hı hı.
Teknokent sürecinin hemen arkasında neler yaşandı? Yani Teknokent'e müracaat ettik.
Hı hı.
Ee, ne oldu?
Ya orada da çok enteresan bir şekilde ilerledi aslında Teknokent süreci. Yani normalde Teknokent ismini biliyoruz ama Teknokent'in nasıl işlediğini veya ne olduğunu bilmiyoruz. E tabii dolayısıyla bunu araştırma sürecine girdik. İşte ben bazı S T K'larda aktif rol oynadım daha öncesinde. Bazı bağlantılarımı kullanarak işte içeride nasıl bir süreç işlediğini, nasıl başvuru yapabileceğimizi, e, süreçlerin ne olduğunu öğrendik. Bize dediler ki e, bir Teknokent'e giriş yapabilmek için başvuru verdikten sonra sekiz ay beklemen gerekiyor. İşte bunun komisyonu var, işte proje kabulü var, heyeti var, cartı var, curtu var. sekiz ay dendi. Yanlış hatırlamıyorsam bir arkadaşımız da sekiz ayda buraya giriş yapmıştı.
Yaptı ama yani e, bizi orada yanlış bilgilendirdiler. Yani sekiz ay değildi.
Ben de öyle düşünüyorum.
E, çünkü biz çok farklı ilerledik. Yani belki bu kadar bizim süreç kadar kısa olmayabilir işleyiş ama yani Teknokent
Ya ben yine de daha az olduğunu düşünüyorum. Çünkü sekiz ayla iki hafta arasında gerçekten çok büyük bir zaman farkı var.
tamam yani bizi orada yönlendirilen kısımda yanlışlar vardı. Yanlış da bilgi aldık yani bilmediğimiz için.
Kesinlikle olabilir.
Tecrübe etmeye başladıkça ilerledi süreç.
İşte aslında burada Teknokent adının altındaki bilgi kirliliği ortaya çıkıyor. Kimse neyin ne olduğunu bilmiyor. Yani şöyle izah edeyim, niye bunu ısrarla söylüyorum. Biz buraya başvuru yaptık. Bize e, birinci haftanın sonunda bir görüşme ayarladılar. Gelin işte bir dinleyelim, e, ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz diye.
O bizim bağlantılarla da ilgili olabilir ama.
Ya o da olabilir ama yine de ne kadar bağlantın olursa olsun sekiz aylık bir süreci bir hafta indirmen çok mümkün değil.
Ha. Değil tabii ama yani bunun sekiz ay olduğunu bilmiyoruz ama.
Gerçekten.
Yani bak ne diyorum, bize öyle bilgiler geldi ama bu süreç e, daha kısa sürede çözüldüğünü Teknokent'te şu anda tecrübe ettik.
Hı hı. Biz tecrübe ettik, evet.
Evet.
Diğerlerini bilmediğimizden dolayı kendi tecrübelerimizi paylaşıyoruz.
Yani Teknokent kendi içinde gerçekten hızlı çalışıyor zaten. Ee, yani burada verilen hizmetler öyle çok e, az buz hizmetler değil.
Evet, kesinlikle. Az buz değil. Evet, evet, evet.
Ee, sadece doğru bilgiyi doğru yerden alması gerekiyor. Arkadaşlar eğer Teknokent süreçlerinde e, böyle bir e, talepleri olduğunda ya da Teknokent'le ilgili bir şey geliştirmek istediklerinde direkt Teknokent'e gelsinler. Buradaki arkadaşlar, e, Teknokent'in çalışanları özellikle çok cana yakın, çok içten insanlar e, ve süreçte çok yardımcı oluyorlar.
Kesinlikle katılıyorum. Evet. Yani zaten bir girişimciyseniz çekineceğiniz çok fazla bir şey yoktur. Bu proje uğruna her şeyi yapmayı göze almışsınız demektir. E buradan bir kapıdan içeri girmek de sizi çok fazla yormasa, yormasa gerek.
Yormamalı.
Bence de.
Evet.
<laughs> Ya neyse, çok dağılmayalım konudan.
Sonra
Ee, içeriye girdik, bizi bir hafta sonra çağırdılar. Dediler ki işte tamam, projenizi anlatın, işte projeyle ilgili bir dokümantasyon verin. Ee, sizin giriş işlemlerinizi başlatalım. Biz dokümantasyonu verdik ama daha onay kabul olmadı. Ee, bizi hemen peşine Cowork ve Demo Day etkinliklerine çağırdılar. Ama biz daha içeride değiliz. Bize gelinen bilgi şuydu. Tamam, başvuru sürecini yaptınız, biz sizi içeri aldık. Çok enteresan gelişmişti orada da. Çok heyecanlandığım bir süre, serüvendi.
yani orada ben e, şeye yoruyorum onu. E, projenin e, hizmet ettiği alan, teknolojik yenilikler e, ve elimizde daha önce bu projeyle ilgili geliştirdiğimiz e, daha Ar Ge aşamasında olan ufak tefek yazılımlar vardı.
Kesinlikle.
Yani V R gözlüğün olması, yapay zekanın olması, e, yapay zekanın sanal asistanla birleşmesi e, bu süreçte ilgi çekici olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve projenin de e, gerçekten bir şeye hizmet ettiği ortada. Yani bu kadar düşünülmüş, planlanmış bir proje olduğu için e, şey, gerçek fikirleri ortaya koyduğunuzda e, karşılığını alıyorsunuz. İyi çalışırsanız eğer. Biz de bunu başardığımızı düşünüyorum. Tabii ne kadar başardık görülecek.
Onu göreceğiz.
Evet.
<laughs> Daha bir şey belli değil. İçeri girdik. Bizi etkinliklere aldılar. Tabii bizim de elimizde doneler vardı. Yani insanların deneyimleyebileceği prototipler vardı elimizde. Daha önceki yaptığımız projelerden e, insanları V R gözlüğün içine, sanal gerçekliğe sokup onlara interaktif bir şeyler sunabiliyorduk. İnsanlar gidip işte karakterleri yumruklayabiliyordu, içeride gezebilecekleri bir evren vardı. Bu daha çok insanları cezbetti. Teknokent zaten aslında bir e, yenilik simgesi ya. Biz en yeni, aynen bir yenilik merkezi.
Yenilik merkezi.
E, biz zaten yeniliğin en top seviyesinden direkt içeri giriş yaptık. Bu da onlara biraz cepti.
Yani o kadar da tap demeyelim de yeni.
En top dediğim şey sanal gerçeklik. Şu an en yüksek, e, en yeni teknolojilerden biri.
Tamam, yani yapay zeka, e, sanal gerçeklik teknolojileri şu an çok yeni.
Evet. Ve trend bakıldığında.
Evet, yani bizde, bizde evet trend.
Trend hafife alınmaması gereken bir şey.
Aynen şu anda öyle, doğru.
Yani Sonra e, süreç ne kadar sürdü? Yani bir ikinci haftanın sonunda Cowork'e girdik. Hemen peşine bir demo da etkinliği oldu. İşte kendimizi e, orada Teknokent'te projeleri olan arkadaşlara tanıtabilme şansımız oldu. Yanlış hatırlamıyorsam bazı yatırımcı arkadaşlar da vardı orada.
Evet, e, Teknokent'in işbirliği dahilinde yatırımcı şirketler de geldi e, etkinliklere.
Evet, evet.
E, projeyi incelediler.
Ya,
Yani burada network olarak e, birçok şeyi deneyimleme şansı var girişimci arkadaşların.
yani Teknokent'in vaat ettiği network aslında az buz değil burada bakıldığında. Yani daha içeriye e, firması olmayan, Teknokent'in alt kuruluşunda olmayan bir firmayı bile açtığı yola bakar mısın? Ben daha içeride değilim, daha onaylanmamış sürecim ama beni Cowork'e soktu, işte venture'larla görüştürdü.
Evet, evet.
Yani bu aslında az buz bir şey değil. Gerçekten çok fazla e, opsiyon sunuyor bize.
Yani bence burada doğru fikir çok önemli.
Kesinlikle.
Doğru fikir olduktan sonra, yani bir de fikrinize güveniyorsanız e, ve bununla ilgili emek verdiyseniz, e, az önce söyledim, geçen kesinlikle karşılığını alacaksınızdır.
Yani
Diye çok iyi çalışmaları gerekiyor.
şimdi lafını balla kesiyorum, özür dilerim. Evet, fikir dediğin kısım gerçekten çok önemli ama fikri ne kadar ifade edebiliyorsun?
O da çok önemli.
Yani burada aslında senin mükemmel bir projen olabilir. Dört dörtlüktür projen. Gerçekten yeniliğin e, nirvanasısındır. Bir fark yaratacaksındır ama bunu karşındakine anlatamadıktan sonra o fikir seninle beraber ölmeye mahkum. Sen burada ne kadar öne çıkabiliyorsun? Yani girişimci olmaktan aslında korkmamak lazım.
Burada her zaman e, söylediğim bir şey var. E, senin ne yaptığın önemli değil, nasıl yaptığın önemli.
Aynen öyle, kesinlikle.
E, orası çok kritik bir yer aslında. E, fikirlerin gelişmesi, e, işte e, kuluçka döneminden e, gerçekten bir ortaya ürün haline gelebilmesi büyük bir süreç, uzun bir süreç, zorlu bir süreç.
Gerçekten.
Ama bu buna aşık olmanız lazım. Girişimci ruhu taşımanız gerekiyor bence.
Aşık olmak orada çok tehlikeli bir terim. Yani işine aşık olmayacaksın.
Yapmaya, girişimciliğe aşık olmaktan bahsediyorum.
Bu başka bir serüven, evet, dediğin gibi.
Ondan bahsediyorum.
Tabii benim de böyle konuştuğuma bakmayın, ben yirmi bir yaşındayım. Yani daha çok e, nasıl söyleyeyim, toy denilebilecek kıvamdayım. E, babam sağ olsun bazı tecrübelerini bana aktardı. E, yaklaşık yedi yıldır yazılım sektöründeyim. Dediğim gibi babam yazılım sektörüne girdiğinden beri mutfakta pişiyorum. E, haliyle bir şeyler kaptım. E, sağ olsun yöneticilik kısmında da iyi bir yönetici olduğunu düşünüyorum. E, o kısımda da kendimi iyi eğittiğimi inanıyorum. Artık göreceğiz sürecin nasıl, nereye gittiğine dair. Yani orada evet, aşık olmak, girişimciliğe aşık olmak, o ateşe tutunmak aslında içerideki. Fikir ne kadar değerli olursa olsun sen onu anlatabiliyorsan, bunu karşındakine inandırabiliyorsan senin projenden iyisi yok.
Evet.
Sen ne kadar anlatabileceksin?
Evet, bu girişim süreçleri falan, bunlar çok uzun konular. Bunlara tekrar tekrar döneceğiz. <laughs> Ee, yani bu videolar devamlı e, gelecek süreç boyunca.
Bundan sonra
Evet.
Ee, şimdi şeyden bahsedelim biraz bence. İşte Esat nerede görev aldı, sen nerede görev aldın, ben nerede görev aldım? Ee, bu fikirleri nasıl birleştirdik, ne ortaya çıkardık? Biraz bundan bahsedelim.
Hı hı.
Ee, projenin ilk videosu, ilk tanıtımı, e, neler yaptığımızla ilgili e, fikir sahibi olsun e, bizi izleyenler.
Hı hı.
Ondan sonra artık arada tekrar geriye dönüp süreçleri e, anlatmaya devam ederiz.
Okey, güzel, girelim. Ee, zaten daha önce de bahsettik, yani yaklaşık on beş yıllık bir SaaS şirketi geçmişimiz var. Ee, bu süre zarfında birçok proje geliştirme şansımız oldu. Yapay zekasından tutalım sanal gerçeklik projelerine kadar. Ee, kendi alanında çok nitelikli projelere imza attığımızı düşünüyorum ben. Ee, bu projelerden bazılarında işte zaten sanal gerçeklik sektörüne iki bin yirmi üç yılında giriş yaptık. Sanal gerçeklik geliştirme sektörüne.
Şimdi projede biz e, nerelerde nasıl görev aldık onları biraz anlatalım. İzleyiciler bizi izlesin. E, sen anlat, tasarım konusunda nasıl dahil oldun, ne yapıyorsun şu anda?
Ya, liseyi bitirdikten sonra üniversiteye bir yıl geç başlama kararı aldım. O sırada e, şirkete geldim çalışmak için. E-ticaret modelinin başına geçtim. E, ama o sırada ben yine yazılıma ilgi duyuyordum. Şu anda da yazılım okuyorum zaten. E, sonra Teknokent tarafına geldikten sonra e, ben de bir projeye dahil olmak istedim. E,
Ama Teknokent'ten önce sen e, şeyde e, şirkette şey geliştirmeye başlamıştın. V R,
Tabii.
Başlamıştım.
V R e, sahneleri geliştiriyordun yani.
Yanlış hatırlamıyorsam.
V R tasarım tarafındaydın yani.
Tabii tabii.
Doğru.
Yanlış hatırlamıyorsam iki yıl önce, iki yıllık bir geçmişi var Esat'ın, e, V R developer tarafında.
Evet, biz hepimiz çekirdekten geliyoruz ya.
Aynen. <laughs> Yani sen nasıl bu sürecin içine dahil oldun?
Ben e, sürecin içine dahil olma şeklim zaten e, en başından beri geliyor.
<laughs> Çekirdek. <laughs> Evet.
E, bu teknolojiyle ilgili daha önce e, hizmet verdiğimiz şirkette e, psikolog kliniklerden, e, psikologlardan böyle V R yazılımlarla ilgili talepler gelmeye başlamıştı. E, o süreç bizi aslında tetikleyen süreç oldu.
Hı hı.
E, orada senin de e, sürece dahil olman, böyle bir şey yazılım yapmak istemen e, beni tamamen oraya odakladı. Ben de bu konuyla ilgili e, neler yapılabilir, nasıl bir e, altyapı kurulabilir?
Ya aslında senin sürece dahil olman dediğin kısımda zaten bu projenin yaklaşık yedi yıllık bir geçmişi var daha önce de bahsettiğimiz gibi.
Tamam, yani bu, bunun hızlanma sürecinden bahsediyorum. Yani V R tedavi neden bu kadar hızlı hemen e, ortaya çıktı, nasıl çıktı?
Hı hı.
Kliniklerden böyle talepler gelmeye başlayınca e, artık V R tarafında da yazılım geliştirmeye başladık. E, ekip de tamamen e, kendi içimizde bir kadro oluşunca işte tasarım, tasarım tarafında kardeşin, yazılım tarafında sen ilerleyince e, ben ne yazılıma ne tasarımla ilgilenmek zorunda kalmadım ve süreci tamamen araştırma tarafına çevirdim.
Evet. Bizim kemik kadro zaten ömürlük.
Güzel oldu benim için de.
E, şu anda işte kurguladığımız bu yapının temelleri burada çıktı aslında.
Yani aslında e,
Ben süreçte ne yapıyorum? Ben tamamen e, sürecin işte prosedür tarafını ve fikir tarafıyla ilgili geliştirme süreci içindeyim. Tamamen bunlarla ilgili araştırmalar yapıyorum. Çok şükür yazılım yazmıyorum artık. Ee, ve tasarım da yapmıyorum. Onları size devrettim.
projede ben ne yapıyorum? E, biraz jokerdim aslında. Teknokent tarafına giriş olsun, işte S T K'lardaki aktif rol olsun, network tarafı olsun. Ben projenin neresindeyim? Ben aslında projenin her yerindeyim. Yani yazılım alanında benim uzmanlığım. Ben e, bir aslında software developer'ım bakıldığında. Yani full stack olarak görev yapıyorum. As- ama çok da yazılım tarafında aktif rol oynamıyorum şu ara. Nedense işte süreçten dolayıdır belki de. İşte insanlarla görüşmek olsun, network tarafı olsun, sürecin organizasyonu olsun, seninle çok kafa yormalarımız olsun. Biraz da senin tarafına kaydım. Ama yazılım tarafında da tabii ki hala aktif rol oynuyorum.
Evet, yani burada girişimcilik ön plana çıkıyor.
Yani ister istemez o bilgisayarın başında çok fazla oturamıyorsun bir yere geldikten sonra.
Ee, aynen. Ya bizim böyle bir avantajımız vardı bu konuda. Yazılım tarafında bizimle beraber olan arkadaşlar e, zaten geliştirme süreçlerinde, yazılım süreçlerinde bir de biz bu işin ticaretini yapıyorduk.
Evet evet gerçekten.
Yani biz yazılımın içinden geliyoruz.
Tabii ki.
Ee, böyle imkanlar olmasa da kendi e, imkanlarıyla yazılım yapıp bu fikirleri üretecek çok daha zeki insanlar olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani ben e, kendimi hep şanslı saymışımdır babamdan dolayı bakıldığında. Çünkü ben tam ticaretin kalbine doğdum. Babam tam o zamanlar yeni bir oluşum içindeydi. Yeni bir yazılım firması e, kuruyordu. Ben direkt sürece dahil oldum ve kendimi aslında kocaman bir mutfakta buldum. Ne yaptığımı ben de bilmiyordum. Oraya daldım, oraya daldım, çay taşıdım, <laughs> işte tasarım öğrendim, backend öğrendim. Ya öyle bir şeyin içine doğdum ki aile şirketinin varisi olmak, aile şirketinin ikinci nesil yöneticisi olmak gerçekten çok büyük bir avantaj. Çünkü benim yerimde olmak için belki de işte yıllarını harcayan insanlar var. Ben bazı tecrübelere çok çabuk ulaştım.
Tasarım tarafında Esat ilgileniyor. Yani tasarım ekibiyle beraber çıkarıyor onları. Ee, İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi'nin e, den çalıştığımız, danışmanlık aldığımız doçentler var.
Toplum bilimi. Evet, evet. Psikoloji alanında tabii ki.
Tamamen, tamamen psikoloji alanı, tamamen onların e, direktifleriyle aslında bu senaryo hazırlanıyor. Yani uzman kişilerin e, söylediği doğrultuda hareket ediyoruz orada.
Şimdi sürekli karşılaştığımız bir soruyu bence burada da cevaplandırmak e, uygun olacaktır diye düşünüyorum.
Kendimiz
Şimdi bunu bir doçent hazırlıyor. Tamam, evet güzel. Bir dayanağı olduğu kesin. Bir araştırma yapılarak bu bu proje ortaya çıkıyor. Biz bunu hastaya uygulayabilmek için herhangi bir belge veya bir doğrulama yapıyor muyuz? Yani doçentin verdiği projeye veya işte senaryoya tamam doçent verdiyse doğru mu diyoruz burada?
E, şöyle, e, zaten o senaryolar doçent tarafından hazırlanıyor. Doçentler e, akademik bilgisine göre bunları hazırlıyorlar. Biz platform olarak ne yapmaya çalışıyoruz? Biz e, e, bu platformun Sağlık Bakanlığı tarafında e, onaylarını almak için de müracaat ettik. E, bu sürecin e, resmiyette de nasıl ilerlemesi gerekiyorsa bu konuda da danışmanlık alıyoruz zaten e, ilgili mercilerden.
Hı hı.
E, yani süreci tamamen e, literatüre uygun bir şekilde çıkarmaya çalışıyoruz. E, yani faydayı tam olarak sağlamaya çalışıyoruz aslında.
Yani bir e, aslında yardımcı bir araç geliştirirken daha fazla adamların işine köstek olmamaya çalışıyor da denilebilir.
Gibi aynen.
Buradaki e, farklı bir soruya daha gelelim. Bence buna da parmak basmamız gerekiyor. Şimdi burada bir elektrofizyolojik ölçüm cihazı geliştirdiğimizi söylüyoruz. Bu geliştirdiğimiz ölçüm cihazının sonuçlarının doğruluğu neye göre hesaplanacak? Yani ben e, örnek veriyorum. Arkadaş stres seviyesi çok yüksek. İşte seans sonunda seansa girmek istiyor. Sosyal fobisi var. Kalabalığın önünde konuşamıyor. Onu bir kalabalığın önüne attığımızda stres seviyesinin yüksek olup olmadığını neye göre belirleyeceğiz?
Ee, orada da gene e, söylediğim gibi akademik çalışmalar var bu konuyla ilgili. E, yurt dışında bunun örnekleri var. E, bu uygulanan sistemler yurt dışında var aslında.
Bu uygulanan sistemler elektrofizyolojik sistemler mi yoksa bu te- platformumuzun mu?
V R tedavi platformu var. E, bu biyosens elektrofizyolojik ölçümlerle ilgili geliştirilmiş ürünler var ama e, yani hem ek- ekonomi olarak çok biraz e, yukarıda. Türkiye'de bununla ilgili e, yurt dışından gelen cihazlar var. E, bu cihazları daha optimize etmeye çalışıyoruz. Bu verileri de işte e, çalıştığımız danışmanlar bununla ilgili e, tamamen Sağlık Bakanlığı tarafından onayları ve yetkilerini almak için e, bu müracaatları gerçekleştiriyor. Yani süreç sadece yazılım tarafıyla bizimle ilerlemiyor. E, birçok alanda organize bir şekilde çalışıyoruz aslında şu anda.
Evet.
İşte e, psikoloji alanındaki danışmanlarımız, e, cihaz üretimi alanındaki danışmanlarımız, avukatımız, e, işte gerekli lisansları almak için yaptığımız müracaatlar. E, onunla birlikte süreci doğru yönetmek adına aldığımız bir danışmanlık hizmeti daha var. E, yani bunların hepsini totaline vurduğumuzda e, ortaya e, çok fazla kişinin emeği var aslında projede.
E, tabii ki.
E, bunu güzel toparlayıp e, bir ürün haline getirmeye çalışıyoruz.
Yani, yani biz bir SaaS şirketi olarak bir katma değer yaratmaya çalışıyoruz. Bu da aslında bir ideoloji özelinde ilerliyor. Yani bir şirketimizin bir ideoloji özelinde ilerliyor. Biz Türk halkının, hatta Türk halkı olarak bunu sınırlandırmaya gerek yok. İnsanların etkili tedavilere Her insanın erişebileceğini savunuyoruz. Ve bunun için bir çalışma yapıyoruz. Yani evet, bir tedavi var, yurt dışında uygulanıyor. Ama buna e, en alt tabakadaki insan da ulaşabilmeli, en üst tabakadaki de insan da ulaşabilmeli. Bir ayrım olmamalı. Biz bunun için savaşıyoruz aslında.
Sağlıkta sınıflandırma olmaz zaten. E, o zihniyetle çıktık.
Evet.
Sağlık herkesin ihtiyacı olan bir alan. O yüzden sağlık alanında yapılan şeye herkes ulaşabilmeli.
Kesinlikle.
Ulaşılabilir bir e, çözüm sunmaya çalışıyoruz aslında her insan tarafından.
Yani biz yeni teknolojileri Türkiye özelinde konuşursak en hızlı şekilde e, insanlara adapte etmeye, insanların ulaşabileceği bir seviyeye getirtmeye çalışıyoruz. Çünkü e, her yeni gelişmeyi takip eder, ediyor musunuz bilmiyorum ama Türkiye'ye gelişmeler biraz geç geliyor. Biz bunu ne kadar hızlandırabiliriz, ne kadar faydalı, ne kadar katkı sağlayabiliriz? E, aslında bunun uğrunda bir savaş veriyoruz diyebiliriz bence.
Evet.
Evet.
Ee, yani bu bugünkü konuşma bu kadar büyük ihtimalle.
Bence genel olarak güzel özetledik. Yani e, ilk konuşmamız özelinde olduğunu baz alın, göz önünde bulundurursak gayet güzel geçtiğini düşünüyorum. Herkes kendi derdini anlattı. Esat Bey çok katılamadı aramıza ama. <laughs>
<coughs> Esat'ın süreci daha ileriki zamanlarda çok hızlı gelecek. Şimdi şu an sadece tasarım yaptığı için e, o süreçte çok da dahil olmadı. Tasarım tarafı daha yeni şekilleniyor.
Evet.
Biz yazılım tarafındayız, kurgu tarafındayız. E, biz biraz daha hareketli gidiyoruz aslında.
Çok fazla anlatacak şey var. Çok fazla konuşacak şey var.
Evet, ben e, herkese dinlediği için teşekkür ediyorum. E, sen son kapanışı yap bence.
Evet, e, dinlediğiniz için teşekkürler. Bu serüvende bizim yanımızda olursanız buradaki gelişmeleri gün gün, hafta hafta, e, her yeni bölümde size bildireceğim diyebilirim belki de. E, bundan sonra böyle videolar çekmeye devam edeceğiz. Ekiplerle, e, bizim tasarım ekiplerimizle, yazılım ekiplerimizle, akademisyenlerimizle birlikte oturup e, buradaki süreçleri nasıl ele aldığımızı, nasıl devam ettiğimizi sizlere aşama aşama e, nasıl söylenir?
Anlatmaya devam.
Anlatmaya çalışacağım.
Evet.
Anlatmaya çalışacağım. Ee, burada bizi destekleyip bizim yanımızda olursanız, en azından fikir sahibi olursanız biz çok mutlu oluruz. Bir bilinçli insan bile bizim projemize bir katkı sağlıyor demektir. Bizi dinlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Teşekkürler.